Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'nda Abidin'le Suna evleniyor. Yepyeni şok görüntüleri hemen sizlere de bölüşmekteyim. Hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. Suna'yla Abidin'in yepyeni görüntülerini sizlere de bölüşüyorum. Herkesi şok eden yepyeni görüntüleri sizlere sunmaktayım. Neler oluyor arkadaşlar? Herkesi şok eden yeni fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'nda neler oluyor? Yepyeni bölüm fotoğraflarını hemen sizlere de böldüm. İzlemede kalın. Yeni videoları da kanalımda.